Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 20 binlik bir öğretmen atamamız var ve halen daha 20 binlik öğretmen atamamız tamamlanmadı. Şimdi bazı aldığımız duyumlar var ve bu duyumlardan sizlere bahsedeceğiz. Yani bu duyumlar öğretmen atamasının ne zaman olacağına dair. Tabii ki yani bu bir duyum. Sizlere %100 garanti böyle olacak demiyoruz öğretmen atamaları için. Şimdi aldığımız duyumları sizlere aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Haberleri kaçırmamak adına önemli bir gelişme. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar aldığımız duyumlar şu ki yaklaşık 1 ay ila 2 ay içerisinde bu 20 binlik öğretmen atamasının olacağı söyleniyor. Yani 20 binlik öğretmen atamasının tamamlanacağı söyleniyor arkadaşlar. 1 ila 2 ay içerisinde. Bakın söylenti ve duyum bu sadece. Hani %100 böyle olacak demiyoruz. Belki 3 ay sonra olur ama belki bir hafta sonra olur. Bu tam olarak belli olmaz arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi söylentiler bu yönde. Onu ben sizlere aslında açıklamak istedim bu videoda. Söylentiler 1 ay ila 2 ay tarihlerinde, yani bu tarihler arasında olabileceği yönünde söylentiler var sadece. Tabii ki bu güzel bir haber mi? Yani bakarsak bu söylenti ve bu söylenti de gerçekten güzel bir haber. Çünkü bir yandan hiçbir şey belli değil. O nedenle şu anda en az yani duyduğumuz en ufak bir şey bizler için çok değerli ve biz bu duyduklarımızı tabii ki araştırarak sizlere söylüyoruz. Onu da kesinlikle altını çizeyim. Yani öyle baştan sağma bir şekilde söylemiyoruz. O nedenle şu anda en ufak aldığımız duyum, aldığımız tüm haberler hem sizler için hem öğretmen ataması için çok önemli. Biz de sizlere bu süreçte destek çıkmaya devam edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Yani elimizden geleni yapmaya çalışacağız en azından. Araştırıp sizlere bu haberlerin ne kadar doğru olup doğru olma olasılığının ne kadar yüksek olup olmadığını sizlere araştırıp bu şekilde geri döndüreceğiz bu haberleri. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Emin olun, sizleri de çok seviyorum. Yani bir yanlışım olduysa da bu süreçte kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.